Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selam, hoş geldin. Selamünaleyküm.
Selam başkan.
Selamünaleyküm. Selam. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Allah razı olsun. Selamünaleyküm. Öncelikle böyle Ebu Hamdan ailesinin, geniş ailesinin misafiri olmaktan dolayı onur ifade etmek isterim. Bizlere hem evinizin hem de gönül kapılarınızı açtınız. Allah sizden razı olsun. Tabii anlatılacak çok şey var. Çok da zamanınızı harcamak istemiyorum ama biz tabii göreve gelmeden önce ve geldikten sonra özellikle Eyyübiye kardeşlerimizin bizden en büyük talepleri doğalgazdı hatırlarsanız. İşte otuz iki ilden büyük bir ilçede doğalgaz sıkıntısı var. Üçüncü sınıf muamelesi görüyoruz gibi ifadeler vardı. Haklı bir sistemde. Biz elhamdülillah elimize değil gövdemizi taşın altına koyduk ve Eyyübiye'yi elhamdülillah doğalgaza kavuşturduk. Şu anda Eyyübiye'mizin yüzde altmışı doğalgazla buluştu. Kısmet olursa bir yüzde kırklık kesimi var. Ee, sit alanları dışında inşallah bu önümüzdeki dönem içerisinde de doğalgaz sıkıntısını inşallah bitirmiş olacağız. Desteklerini aldık, bakanlarımızın desteğini aldık ve Eyyübiye Belediyesi olarak sırf doğalgaza bizim şu an itibariyle iki yüz elli milyona yakın bizim kendi bir yatırımımız oldu. Yani bir masrafımız gitti belediye olarak. Şu anda desteklerini istedik. Şu anda proje onaylandı. Hemen Millet Bahçesi'nin güney tarafında seçimlerden hemen sonra kamu hizmetleri alma adına kamu kampüsünün inşallah temelini atacağız. Yine belediye binamızın da aynı zaman içerisinde, dilim içerisinde temelini atacağız. Bu vesileyle gerek kaymakamlık, gerek ilçe milli eğitim, gerek sağlık, gerek tapu, gerek nüfus, yani Eyyübiye'ye ait bütün kamu birimlerinin hepsini tek çatı altında toplayıp artık hem zaman kaybına inşallah uğramayacağız hem de ciddi manada tasarruf sağlayacağız. Ve şu anda temelleri atıldı. Bir taraftan illaki oto alım satımının altında görmüşsünüz. Şu anda orada bir şehir kuruluyor tabiri caizse. TOKİ'nin kurmuş olduğu bir yedi bin konut hızlı bir şekilde yükseliyor. Yine buna entegre olarak Eyyübiye Belediyesi olarak bizler deprem gerçeğini yaşadıktan sonra depreme dayanıklı sismik izolatörlü bin konutun temellerini attık. Şu anda onlar da hızlı bir şekilde yükseliyor. Evet. Selamun Aleyküm. Selamun Aleyküm. Merhaba.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Ahlan ahlan. Ahlan.
Evet,
Ehlen sahlan.
Selamun aleyküm.
Ahlan ahlan. Olur mühim.
درب تنقول درب
هذا عايد على الله وعيد عليه إن شاء الله.
المجرى غزة تانا دي سوات حاطة.